Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere temettü nedir, nasıl alınır bunlardan bahsedeceğim. Temettü şirketin karından sana nakit para ya da hisse vermesidir. Mesela bir hisse aldın diyelim. Şirket her yıl temettü dağıtıyor. Hiç satmadan sadece elinde tutarak para kazanıyorsun. Şöyle anlatayım sizlere. bin adet hisseniz var mesela diyelim. Şirket hisse başı sizlere iki T L temettü dağıttığında hiçbir şey yapmadan sadece o hisseyi elinizde tutarak anında iki bin T L kazanabilirsiniz. Bunu her yıl düzenli yapan şirketler var. İşte buna pasif gelir deniyor. Yatırımcılar için, spekülatörler için en mantıklı olan temettü veren hisselere her ay düzenli yatırım yaparak temettü miktarını arttırmaktır. Böyle böyle bir yerden sonra temettü emekliliği dediğimiz olay gerçekleşebilir. Sizler için birkaç temettü ödeyen şirketten bahsedeyim. Tüpraş, Aksa Akrilik, Kimya Sanayi, Türk Hava Yolları, Doğuş Otomotiv, Tofaş Otomotiv ve daha birçoğu. Peki temettü geliri için seçeceğimiz hissede neye dikkat etmeliyiz? bir. Düzenli temettü geçmişi var mı yok mu? Son beş on yılda düzenli temettü ödemiş mi? Kriz dönemlerinde bile ödeme yapmış mı? iki. Temettü verimi. Temettü verimliliği yüzde kaç? üç. Karlılık ve net kar marjı. Şirket düzenli olarak net kar elde ediyor mu? Kar artış hızı istikrarlı mı? dört. Borçluluk oranı. Şirketin borç öz sermaye oranı düşük mü? Faiz yükü altında mı? Düşük borç, temettü ödeme kapasitesinin daha sağlam olması. Kar yoksa temettü de yoktur. Bu yüzden temel analiz şart. beş. Sektör ve şirketin iş modeli. Rekabet avantajlı olan istikrarlı sektörlerde mi faaliyet gösteriyor? Buna bakmamız lazım. altı. Temettü dağıtım politikası. Şirketin resmi sitesinde ve E K P'da temettü politikası var mı? Buna bakmamız gerekiyor. Her yıl dağıtacağız diyorsa yatırımcı dostudur. yedi. En önemlisi bedelsiz sermaye arttırımına gitme potansiyeli var mı? Bazı şirketler hem temettüde hem de bedelsiz sermaye arttırımı yapabilir. Bu yatırımcının toplam getirisi açısından çok değerlidir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle içeriklerin devamı için abone olup borsa ile ilgili daha fazla kısa ve net bilgiye ulaşabilirsiniz.